Herkese merhabalar. Saatler 14.45, seans notları başlıyor. Ben Didem Arslanoğlu, hoş geldiniz. Gelin şöyle bir rakamlara bakarak başlayalım hemen yayına. BIST 100 tarafında 3 puanlık bir düşüş var. Yani yatay aslında 10.245 puan seviyesindeyiz ama bugün bankacılık ön plana çıkıyor. %1.23'lük artış var. Onu not edelim, birazdan konuşacağız. Dolar TL'de 32.22-32 seviyesindeyiz. Orası da bir miktar aşağı yönlü, hafif de olsa aşağı yönlü bugün. Keza Euro TL'de de benzer bir seyir var. Oradaki seviyede 34.63-13'e tekabül ediyor ve Euro dolar paritesi dediğimizde %0.21'lik düşüşle 1.0725 seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Devam edelim buradan. Başka neler aktaracağız size? Emtia piyasasına şöyle bir baktığımızda altında yine yön bir miktar yukarı %0.24 civarında. Yani 2300 dolar seviyesi korunuyor diyelim isterseniz şimdilik öyle not ederek gram altına bakalım. Orada da %0.11'lik bir artış var. 2395 lira 56 kuruştayız. Gümüşün spotu %1.33'lük yükselişle 27.69.80'den işlem görüyor. Hatta biraz da hareketli, yani yukarı yönlü de kımıldanma devam ediyor ben anlatırken dahi. Brent petrole bakıyorum, orada %0.75'lik bir artış. ABD ham tipi petrolde de %0.73'lük yükseliş var. 79 dolar 57 sentten geçiyor işlemler. Rakamlar böyle. Şimdi önce araştırma masasına gidelim. Sevcan Ersözlü ile sohbet edeceğiz. Buyurun.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Sevcan, hoş geldin yayınımıza. Tekrar birlikteyiz bugün senle, bu defa bu kuşakta. Şimdi biz birazdan içeriği de aslında biraz Amerika'yı da konuşuyor olacağız konuğumla. Ama öncesinde sen bize ABD hisseleri, emtia tarafı ve tahvillerle ilişkili olarak korelasyondan bahsedersen sevinirim. Nedir şimdi o tarafta son durum?
Yatırımcıların aklı oldukça karıştı. Traderlar da öyle. Neden? Baktığımızda hem ABD hisse senetlerinin yükselişini takip ediyoruz.
Aynı volatiliteyi ABD tahvillerinde de görüyoruz. Acaba bu bizim pandemi sonrası yaşadığımız ve pandemi döneminde yaşadığımız, 2020 yıllarında yaşadığımız hepsinin bir arada düştüğü ve hepsinin bir arada yükseldiği ve genel olarak daha fazla yükseldiği bir senaryo mu? Yoksa aslında buradaki korelasyonlar bize ne ifade ediyor? Buna bakmanın tam zamanı aslında. Buna dair de iki farklı aracı kurumun gerçekleştirdiği rapor var. Oradan iki farklı görselle geldim ben. Bir tanesi Morningstar'ın gerçekleştirmiş olduğu ABD tahvilleri ile ABD hisse senetleri arasındaki korelasyonu inceliyor. Diğeri ise Wells Fargo'nun, o da emtia ve ABD hisseleri, emtia ve bonolar arasındaki korelasyonu inceliyor. Biz neyi görüyoruz? Önümüzdeki hafta ABD'de enflasyon verisini takip edeceğiz ve bu enflasyon verisi aslında hisse senetleri için oldukça risk iştahı açısından belirleyici olacak. Morgan Stanley'nin bir görüşü vardı. Enflasyon oranı belirleyici olacak. Bence artık teknoloji senetlerinden uzaklaşın, bir miktar daha savunma hisselerine yönelin mesajını vermişti. Yine aynı not içerisinde tahvil getirilerinin yukarı yönlü gideceğine dair beklentisini öngörmüş ve tahvil pozisyonlanmalarının arttırılması gerektiğine dair bir rapor kaleme almıştı. Şimdi biz burada neyi görüyoruz? 3 yıllık ABD tahvili ile S&P 500 arasındaki korelasyonu görüyoruz. Güncel durumda 0,54 seviyesine ulaşmış. Neyi görmüştük? Aslında 1997 yılında bunun 0,64 seviyesine de yükseldiğini görmüştük. Buradaki korelasyonun yükselmesi bize aslında 0,20, 0,30'ların da üzerine çıktığı ve 0,60'a dayandığı bu eşik seviyede bir miktar daha anlamlı bir hareket olduğunu gösteriyor. Eğer burada negatif korelasyondan bahsetseydik iki farklı piyasa birbirinden bağımsız hareket edecekti ama her geçen gün birbirine paralel ve birbiriyle beraber hareket eden bir döngü içerisine girmiş durumda. Bunu da iki farklı gerekçeye bağlıyorlar. Aslında geçmişte de biz yukarı yönlü korelasyonların yüksek olduğu dönemler yaşamışız. Nasıl zamanlar geçmiş? 1970'ler geçmiş, stagflasyonun konuşulduğu yıllar. Yine geldiğimizde 1990, 2020 dotcom krizi öncesinde bu yükselişi takip etmişiz ve 1995'lerde aslında Asya kriziyle de hatırlayacağımız zaman eşliğinde yine yukarı yönlü korelasyonu görmüşüz. Şimdi diyorlar ki ya enflasyon şoku ile ya da büyüme şoku ile bu korelasyonun arttığını görürüz. Enflasyon şoku yaşanırsa hem hisse hem tahvil beraber aşağı yönlü hareket eder ki biz bunu 2022 yılında görmüştük. Yükselen enflasyon karşısında aşağı yönlü giden bir eğilim görmüştük her iki tarafta da. Ama büyüme nedeniyle bir şok yaşandığı zaman da ekonomide de hisse senetleri aşağı yönlü gelebilir. Tahvil getirileri, tahvil piyasası yukarı yönlü gider diye notunu düşmüşler. Bir taraftan geliyoruz, neye bakıyoruz? Emtia tarafına. Çünkü emtia tarafında da altın 2300 ons başına 2300 dolar seviyesinin üzerinde. Gümüşe bakıyoruz, 28 dolar seviyesine ulaşmış durumda. Merkez bankaları altına hücum ediyor. Teknoloji hisse senetlerinin bilançoları, takip edilen bilançolar S&P 500'e yakıt sağladı. Burada yükselen endeksler gördük. Dolayısıyla aslında burada da her iki tarafta da yükselen piyasa dinamikleri söz konusu. Burada da Wells Fargo'nun analizi var. Onlar da şunu ifade ediyor. Emtia ile hisse senedinin korelasyonuna baktıklarında burada 0,4'ün üzerine çıkan bir korelasyon söz konusu ve aşağıda baktığımızda emtia piyasası ile tahvil piyasası, bono piyasasına baktığımızda bir miktar daha aslında ters korelasyon içerisine girdiğimizi söylüyorlar. Ve diyorlar ki emtialar bugüne kadar, emtia piyasası bugüne kadar süper döngüler geçirdi. Bu döngüler nasıl gerçekleşti aslında? 2008 krizinden sonra bir döngü yaşadık ve 2020'lerden sonra aslında koronavirüs pandemisi sonrası da yine benzer döngüyü arz şokları ile beraber yaşadık görüşünü veriyorlar. Biz daha öncesinde de aslında neyi takip etmiştik? 2000'li yıllarda Nasdaq'ın yükselişine, teknoloji hisse senedinin yükselişine, emtia piyasasının katılmadığı noktada aslında şirketlerin büyümesi, ekonominin büyümesi noktasında emtialar bunu desteklemediği noktada negatif bir ayrışma ve krize giden dönem görmüştük. Ama içinde bulunduğumuz dönemde her iki tarafında yükselmesi bir miktar olumlu karşılansa da çok daha fazla görece bir emtia piyasasının yükselişi negatif olarak algılanıyor. Çünkü neden? Enflasyonu artırıcı, gıda enflasyonunu artırıcı, enerji maliyetlerini artırıcı etkisi nedeniyle.
Sevcan, çok teşekkür ediyoruz. Paylaştığın tüm bu notlar için sana iyi çalışmalar diliyorum günün geri kalan kısmında ve dönüyorum şimdi Sevcan'ı uğurlayıp stüdyoya. Buyurun.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Stüdyodaki konuğumu takdim etme vakti geldi. Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Vahap Taştan benimle birlikte bugün. Vahap, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Daha iyi.
Daha iyisin. Neden? Kötü müydün?
Çikolata, bitterden sonra.
Ha evet <laughs> tamam, süper. Stüdyoya böyle minik bir çikolata ikramım oldu.
Hediyeyle geldim. Teşekkür ediyorum.
Bitti değil mi? Yuttun.
<laughs> Yedim.
Rahat rahat konuşabileceksin.
Tabii, kesinlikle.
Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ediyorum.
Harika. Şimdi bugün enflasyon raporunu elbette takip ettik. Ardından gelen açıklamalar önemliydi. Aslında bu yıl sonu için enflasyon hedefi aralık olarak değişmedi ama 36'dan 38'e yükseltildi. Önce buradan başlamak istiyorum çünkü manşette çıkan rakam değişiklik anlamında buydu belki de.
Hı hı hı.
Bunu nasıl okudun? Bir kredibilite kaybı olur Merkez Bankası için enflasyon yukarı yönlü revize edilirse söylemleri vardı ama bu revizyon o söylemi içinde mi değil mi yoksa küçük mü buldun yine de?
Şöyle yani bir revizyon olsaydı Merkez Bankası'na olan güvenin kaybından öte belki güven bile tazelenmesi söz konusu olabilirdi. Çünkü Piyasanın beklettiği ile hala Merkez Bankası'nın beklentisi arasında bir fark var. Yani %36'lar, %38'ler hala bizim böyle yıl sonu beklentilerimizin sanki biraz daha altında. Ben bu noktada hani böyle piyasaya biraz daha yakınsa Merkez Bankası beklentisi sanki tam tersi biraz daha iyi olabilir gibi bir izlenime çok rahat kapılırdım ama verilen mesajlar açısından, gelen sorulara aktarılan cevaplar açısından baktığımda evet, yani istediğimiz, arzuladığımız bir yolda yürüyen bir Merkez Bankası var. Tabii rezervler çok soruldu. Yani tek konu enflasyon değil. Rezervlere ilişkin de işte son bir ayda atılan adımlar oldukça kuvvetli. Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu nötre doğru gitme eğiliminde çok hızlı bir eğilim var. Ben hani bu dönemin Merkez Bankası'nın rezerv biriktirmesi açısından çok önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bu fırsatı en son Sayın Naci Ağbal'ın Merkez Bankası Başkanlığı'nda o %20'lere politika faizi yükseldiğinde yakaladık. O zaman böyle ufak bir piyasa notu geçmiştik, hatırlıyorum. Yani bu dönem rezerv biriktirmek için iyi bir fırsat olabilir şeklinde. Şu anda bu fırsat yeniden var. Niye? Çünkü Türk lirasını daha cazip kılacak önlemler alındı ki başta faiz artırımı, para politikasında sadeleşme gibi önlemler ve işte bir iki gün önce de biliyorsun haberlere yansıdı. Yeniden böyle bir yurt dışıyla swap imkanı olabilecek, kademeli olarak açılması söz konusu olabilir. Bu bankaları da rahatlatacaktır. Muhtemelen Merkez Bankası'nın rezerv biriktirmesini de kolaylaştıracaktır. <clears throat> Enflasyon tarafına gelecek olursak da yani verilen mesajlar şu anlamda net. Enflasyonda bir gerileme görülene kadar iyi anlamda, ciddi anlamda diyeyim ya da para politikasındaki sıkı duruş devam edecek ve çok önemli bir tercih yapıyor Merkez Bankası ve aylık enflasyonları izliyor. Çünkü gerçekten yıllık enflasyon baz etkisiyle düşüyor veya işte farklı etkenlerle gerileyebiliyor. Ama aylık enflasyonu takip etmek, aylık hedef tutturmaya çalışmak bence bu noktada çok daha önemli. Şu anki...
Bununla birlikte ama biraz da sapmalar da sanki arttı. Orada bir seçim dönemine ilişkin bir zaman kaybı da olduğu aslında anlaşılıyor.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Dolayısıyla hani o oluşan zaman kaybını telafi etme yönünde bir ek çaba sen bekler misin diye sorayım.
Hı hı.
Yani faiz arttırımı anlamında ufukta bir sürpriz olabilir mi?
Hı hı. Şu an faiz artırımı beklemiyorum. Onu net bir şekilde belirtmek isterim. Çünkü yani enflasyon bugünden yarına aman bir ayda iki ayda çözülebilecek bir konu değil.
Tabii.
Hatta hani böyle biraz daha gerçekçi, belki üzücü bir cümle olacak ama 2025 Gerçek anlamda böyle enflasyonda bugün yaptıklarımızın ya da işte bu geçen yılın ortalarından bugüne kadar yaptıklarımızın sonuçlarının alınacağı dönem. Çünkü iki nokta var hala çözülememiş. Faizler yüksek ama para arzındaki artış oranı. Hani kabaca söyleyeyim, tabii teknik tarıma girmeyeceğim. M1, M2, M3 şeklinde girmeyeceğim ama piyasada toplam dönen para miktarı.
Tamam.
Buna mevduatı koyun, vadelisini, vadesini, dövizini, TL'sini ve piyasada dönen bir parayı koyun. Buna Merkez Bankası parasını da ekleyin. Parasal taban dediğimiz teknik tanımdan bahsediyorum. Yıldan yıla büyüme oranı hala %50'lerin üzerinde. Bu çok istenen bir şey değil. Enflasyonla mücadele edecekseniz hep böyle iktisatçıların bir şeyi vardır. Özellikle bu parasal anlamda yaklaşan. Enflasyon her yerde parasal bir olgudur. O yüzden paranın fiyatını yüksek tutuyoruz. Faiz bu. Bir taraftan da toplam para büyüklüğünün büyümesini biraz aşağı çekmemiz lazım. Bir.
Engellememiz gerekiyor, evet.
İkincisi, işin maliye politikası tarafında yavaş yavaş adımlar atılmaya başlandı. Tek konu vergi değil. Bence asıl konu harcamaların tasarruf, kesinlikle tasarruf.
Tasarruf. Evet.
Bunun kısılması ve pandemiden sonra 2018-2019'da hadi burada ekleyeyim. Çok ciddi bir servet transferi oldu. Gelir dağılımındaki o adaletten bahsediyorum. Bunun da çözülmesi lazım kademeli olarak. Bunlar çözüldüğü sürece 2025-2026'ya çok daha rahat bakarız.
Peki o rahat bakarız da %14 ile %9 korundu.
Tabii. Hı hı.
2025, 2026, 2026'da tek hane.
Hı hı.
Şimdi bugün uygulanmakta olan politikaların etkilerini en iyi ihtimal zaten 2025'te görmeye net başlayacağız diyorsun.
Net. Hı hı hı.
14 seviyesi mantıklı geliyor mu sizin hesaplamalarınıza baktığınız zaman?
Yani orta nokta da alacak olsanız, belli bir ufuk alanı içerisinde de %14'ü, %9'u takip ediyor olsanız hem dünya ekonomisi hem Türkiye ekonomisi büyük şoklar yaşayabilecek potansiyelde. Önümüzdeki yıl Asya ekonomilerini çok konuşacağız. Çin'i, Japonya'yı çok fazla konuşacağız. Bunlardan gelecek bir enflasyon dalgası da söz konusu olabilir. Ben şu aşamada çok iyimser görüyorum ama ana senaryoda bir varsayımlarınız var.
Ana senaryo bu.
O varsayımlarınız çerçevesinde bu sonuca matematiksel olarak ulaşabilirsiniz ama geçmiş tecrübeler dünyada ve Türkiye'de her zaman bir ekonomik şok, bu şey yani bir enflasyon şoku, bir döviz şoku olabileceğini gösteriyor.
Evet.
Şu aşamada böyle 14'leri hedeflemek ya da 14'leri konuşmak bence çok erken.
Peki, yani 2025'i bu anlamda belki de konuşmak çok iyi. Şöyle 2024'ü hayırlısıyla bir atlatalım modunda çünkü herkes.
Tabii. Değil mi?
Ama elbette Merkez Bankası'nın bugün verdiği mesajlar içerisinde şu da vardı. Sen nasıl yorumlarsın o tarafını da? Yani biz parasal sıkılaşmadan, fiyat istikrarından sapmayı düşünmüyoruz. Net olarak düşünmüyoruz.
Hı hı hı.
Hatta eğer öngörülerimizin ötesinde bir bozulma da olursa Ek tedbirler almaya da açığız ve hazırız. Dolayısıyla hani yumuşak iniş mi, sert iniş mi senaryoları çok da bizim baktığımız senaryolar değil gibi ben bir alt mesaj olarak aldım. Sen ne dersin?
Bir süre izlemeye alacak. Bu kesin, özellikle yaz aylarını görmek isteyecektir. Çünkü yaz ayları genelde böyle mevsimsel olarak enflasyonun düşme eğiliminde olduğu dönemler. Geçen yılın yaz ayları çok yüksek enflasyon, %7, %9 böyle puan o anlamda çok yüksek, ortalamaların çok çok üzerinde enflasyonla geçirdiğimiz zamanlar. Gerçek anlamda Merkez Bankası'nın ya faizler burada ama acaba yeterince sıkı mıyız para politikası anlamında diye kendine soracağı dönem bence bu yılın sonları. Bu yılın sonlarına da vereceği karar şu: faiz artırımı değil, faizleri indirmeli miyiz yoksa sabit tutmalı mıyız sorusu olacak bana kalırsa.
Peki, şimdi gelelim biraz daha piyasa detaylarına.
Hı hı.
Kalan sürede de biraz borsaya değinmek istiyorum çünkü. Şimdi bugün dediğim gibi hani bankacılık endeksi bir miktar pozitif ayrışıyor zaten. %1'e yakın bir yükseliş var. Biraz önce zaten Merkez Bankası'nın enflasyon raporundan sonra bankalar için belki bir miktar daha olumlu olabilecek bir ortamdan bahsettin.
Menkul kıymet tesisi de var bu arada. Onu hemen üstüne geçeyim.
Aynen.
Hı hı.
Tamam.
Hı hı.
Var mı o konuda eklemek istediğin bir başka not?
Şey var yani bu hani resmi gazetede menkul kıymet tesisine ilişkin alınan karar var.
Evet.
Tamamen ortadan kaldırıldı.
Evet.
Bir miktar olumlu etkisini bekliyoruz ama tabii bu oranlar yavaş yavaş aşağı çekildiği için çok ciddi bir bankalara ciddi anlamda pozitif katkı sağlayacağı görüşünde değilim. Bir ikincisi, bankalar zaten BIST'te şu anda pozitif ayrışan taraftalar. Biraz da bence onun etkisiyle yani yukarı eğilim böyle tabii sanayilerden kısa vadede ayrışacak ama böyle orta uzun vadeli bir ayrışma açıkçası beklemiyorum. Ne zaman olur onu da söyleyeyim sana. Bankalar ne zaman böyle çok ciddi anlamda gider? Yurt dışındaki swap kanallarının açılması lazım. Çünkü şu anda bankaların swap maliyetleri çok yüksek. Bu da faiz marjlarını baskılıyor. Bu da doğal olarak öz kaynak karlılıklarını aşağı çekebiliyor. Hemen oraya parantez açayım.
Pekala. İyi yaptın. Teşekkürler. Kapa parantez. O zaman gelelim bilançolara. Şimdi bilanço dönemi içerisindeyiz.
Hı hı.
Elbette bir de elimizde nur topu gibi bir enflasyon muhasebesi konusu var bu sene.
Muhasebesi var. Hı hı.
Bu nasıl etkiliyor değerlemeleri? Biraz o tarafta da yine kafalar karışık. Yani çok kabaca değerlendirme yapmak da yerini bulmayabiliyor her zaman. Dolayısıyla nasıl yönetiyorsunuz bu bilanço dönemini ve gelen rakamlar içerisinde şu ana kadar böyle dikkat çekici önem arz ettiğini düşündüğün neler var?
Şöyle yani hani bankalarda öz kaynak karlılıklarında hani böyle Garanti, Akbank, belki Yapı Kredi böyle öne çıkabilecek şirketler arasında. Dün Pegasus geldi ama euro bazlı olduğu için orada enflasyon muhasebesi çok tartışılmıyor.
Evet.
Sadece biraz zayıf geldi gibi oldu ama mevsimsel olarak baktığımızda ilk çeyrekler böyle sezonun başlamadığı zamanlar. O yüzden havacılık sektörü genelde ilk çeyreklerde zayıf geliyor. Bugün yine Ereğli gelecek. Orada da çok önemsemeyeceğiz ama şunu söyleyeyim, yani enflasyon muhasebesi bir kafa karışıklığı yaratıyor mu? Evet.
Enflasyon muhasebesi analistlerin önümüzdeki döneme ilişkin beklenti oluşturmasını biraz daha sınırlıyor mu? Evet ama şu da var. Büyüyen şirketler var bir. Şu ortamda alacağımız temalar belli. Düşük borçluluk, dolar bazında faaliyetlerini büyütebilmiş şirketler ya da döviz bazında diyeyim kabaca. Bu şirketler üzerinden gidilecek olursa bence iyi. Endeksin biraz potansiyeli zayıf görünüyor. Şu anda 11.500'ler, ya işte %10 gibi bir, %12 gibi bir potansiyel var. O yüzden sanki böyle kısa vadede bir geri çekilme bekliyorum BIST 100 tarafında ama orta uzun vadeli.
Nereye kadar olabilir sence o?
Yani 9500'lere doğru bir hareket çok böyle şaşırtıcı olmaz. Ama başta bir 9850 var. Oraları bir izleyelim ama 10.300 aşılamıyor şu aşamada. Bu belli. Bunu yabancı ilgisinin devam ettiği, S&P'nin bir Türkiye lehine bir karar verdiği, hatta az önce Merkez Bankası istatistikleri geldi. 300 milyon gibi bir giriş var. Toplamda da bir 800 milyon gibi bir yılbaşından bu yana dolar bazında bir giriş söz konusu.
Evet.
Ama buralarda bir zorlanacağız. O yüzden sanki kısa vade sat, biraz aşağıları bekle. Ama orta uzun vadede bir yatırımcıysanız buralar eklemek için bence hala fırsat. Yeter ki temalarınız belli olsun. Düşük borçluluk, büyümeye yönelik şirketler ve hatta döviz bazında da potansiyelini artıracak şirketler olursa iyi.
Meyilli şirketler.
Türkiye'de hane halkı borçluluğu çok yüksek değil Didem, bu kesin. O yüzden iç tüketime de yönelik şirketler burada bence ön plana çıkabilir.
Pekala, çok teşekkür ediyorum Vahap. Yani eklemek istediğin son bir şey var mı diye sorayım ama hem süremizin sonuna geldik. Bir de aslında ben CDS'ler noktasında biz böyle 275'lere doğru geldiğinde daha long only fonların aslında Türkiye ilgisinin çok daha hızlanabileceğinden bahsediyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Bu yönde herhangi bir duyumunuz veya hani iletişiminizde aldığınız bir geri bildirim var mı?
Tek şeyi söyleyeyim. Şu anda gelen para sıcak para. Sıcak paranın sürekli gelmesi gitmesi çok istenen, arzulanan bir şey değildir. Daha kalıcı bir yabancı ilgisine ihtiyaç var.
Evet.
Onun şu anda olmasını çok fazla beklemiyorum. O yüzden 275-250 bandı altına kısa vade bir CDS beklentim yok.
Vahap Taş'tan tekrar teşekkürler, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık, ağzına sağlık efendim. Seans notlarını burada noktalayalım. Bugün Akıllı Para Ankara'da olacak. Çağlar Kuzlukluoğlu birazdan sizlerle birlikte efendim, bizden ayrılmayın.